Elif. Niloya nerede Niloya? Hadi Nilo'yu yıkayalım anneciğim.
Evet.
Tamam mı? Hadi bakalım, çok pislenmiş Niloya. Nerede anneciğim?
Yaptım.
Niloya, diğer Niloya burada. Tospik burada. Öbür Niloya nerede anneciğim? Hadi onu yıkayalım, bıcı bıcı yaptıralım, tamam mı? Evet, çok tozlandı, çok pislendi. Nerede ama Nilo'yu bulmamız lazım. Elif, Niloya nerede? Bulamıyorum. Anneciğim onu yıkamamız lazım ama bak kaç gündür yıkanmadı.
La la. Olamaz. Bana sesleniyorlar. Beni yıkacaklar. Ay bir şey yapmam lazım. Ben de yıkanmayı hiç sevmiyorum. Ay ne yapsam acaba? Ay çok tedirgin oldum. Ne yapsam acaba? Ay beni yıkacaklar ya. Bana ne bana ne, ben yıkanmak istemiyorum ya. Ne yapmam lazım? Bir şeyler yapmam lazım benim.
Elif bulamıyorum anneciğim Nilo'yu. Hadi anneciğim sen de ara birazcık.
Ay vallahi beni bulacaklar ya. Ben saklanmam lazım. Bana ne ya? Bana ne bana ne, ben yıkanmak istemiyorum. Şuraya saklanayım ben. Arabanın içine saklanayım. Beni bulamasınlar burada.
Anneciğim ben bulamıyorum, her yere baktım. Sen nerelere baktın anneciğim? Hadi onu bulmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Başka şu altlara baktın mı? Şöyle altlara baktın mı? Belki o arabanın içindedir. Arabanın içine baktın mı anneciğim? Hadi bak bakalım. Orada mı? Orada yok. Niloya neredesin? Orada mı anneciğim? Orada da yok. Yastıkların arkasına bak.
Orada yok.
Orada da yok. Ay nerede bu Niloya ya? Yine kesin kaçmıştır bizden. Orada da yok.
Orada da yok.
İnanmıyorum ya. Bizden kesin saklanmıştır. Gel gel diğer odalara bakalım. Oraya da bak anneciğim. Baktın mı oraya da? Orada da yok. Gel bir de diğer odalara bakalım. Yok yok yok, gel diğer odalara bakalım. Gel.
Orada ya. Ay beni her yerde arıyorlar ya. Bulacaklar beni. Ay lütfen beni bulmasınlar. Bana ne bana ne ya. Ben yıkanmak istemiyorum.
Gel gel Elif, bir de diğer odalara bakalım. Gel anneciğim.
Orada ya hadi.
Gel hadi bulmamız lazım ya onu. Kaç gündür yıkanmıyor o. Gel. Burada mı acaba? Niloya.
Aa orada yok.
Orada da yok. Gel, en son bu oda kaldı. Gel bu odaya bakalım.
Orada ya.
Burada mı acaba? Gel Elif. Buralarda mı acaba?
Orada orada.
Gel. Nerede?
Orada.
Hani anneciğim yok? Hani ya of ya. Kaç gündür yıkanmıyor. Hadi bak Arda da arıyor. Hadi. Hadi Elif her yerde arayın. Hadi Elifciğim. Nerede anneciğim? Bakınsana şöyle etrafına. Ben de bakıyorum. Niloya neredesin? Niloya.
Yürü.
Orada.
Aa, oraya saklanmış. Görüyor musun?
Ya ya.
İnanmıyorum Niloya, her yerde seni arıyoruz.
Ya.
Ya bana ne bana ne, ben yıkanmak istemiyorum ya. Ben yıkanmayı sevmiyorum. Ben hem pis değilim ya Elif abla, beni yıkama tamam mı? Beni yıkama tamam mı? Elif. Ama Elif ablacığım ya, ben pis değilim, ben yıkanmayı sevmiyorum. İstemiyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Düşeceksin şimdi orada. Dikkat et. Nilo'cum yapacak bir şey yok. Yıkanacaksın artık, tamam mı? Pis pis gezemeyiz. Hadi Elif de yıkanacak. Hep beraber bıcı bıcı yapacağız, tamam mı? Ya istemiyorum ya. Bana ne bana ne ya. Evet çocuklar. Bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada dört tane e, büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha önce açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Önce şunları bir yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. Bu böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. Şimdi ben bu dört tane sürpriz yumurtayı içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleneyim bakalım ne yapacak. Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana dört tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var, tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım gel. Gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum. O ne?
Yine
Örümceği eline aldın. Korkmadın mı Elif? Aferin sana. Şimdi mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ondan da mı korkmadı? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif?
Öcü.
Ay onda da böcek varmış Elif. İnanmıyorum.
Aa, öcü var.
Örümcekler varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya.
Anne bak, öcü çıktı.
Evet. <laughs> Sen hiç korkmadın bu böceklerden. Aferin sana.
Anne bak, öcü çıktı.
Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya, değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik baksana.
Anne bak, yine aldım.
Efendim. Aferin, eline de alıyor Elif. Çünkü bunlar plastik. Korkulacak hiçbir şey yok değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz.